I Jerusalem så är idag mer än hälften av alla förskolebarn barn.
Levent hepinize bu Hasan belediyeyi satar demedi mi? Belediye mallarını parsel parsel satıyoruz. Levent Mercan Arslan'a oy atmayın diyerek hepinizi uyardı kardeşim. Bak koca belediyeyi nasıl batırdık. Maaş ödeyemez hale getirdik. Belediyede kimin eli kimin cebinde bilemem. Ben bir hayalim vardı, belediyenin mallarını satarak hayallerimi yaşıyorum o kadar. Kamil Saka'ya destek olanları şutlayıp yandaş basının çocuklarını, H D P severleri işe aldık. Yaparsa bu Hasan kardeşiniz yapar. Yandaş basınımız, patates çuvallarımızı kestikleri faturalarla doyuramadık. Plaj yeri, büfe yeri verdik. Edbele faturalar kestirdik. Patates çuvallarımıza, yandaş basınımıza verdiklerimiz yetmedi. Advertika firmasına trilyonlarla fatura kestirttik.
I Jerusalem så är idag mer än hälften av alla förskolebarn barn.